Savunma Sanatı'nın bu bölümünde Polonya'dayız. Polonya'nın Bielsko-Biała kenti iki bin yirmi beş Ümit Genç ve U yirmi bir Avrupa Karate Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyor. Biz de burada turnuvanın heyecanını an be an takip ediyoruz. Savunma Sanatı başlıyor. Karate milli takımımız Avrupa Şampiyonası'nda kırk iki sporcuyla burada. Milli takımımız şampiyonaya deyim yerindeyse fırtına gibi başladı. Bakalım ilk gün neler yaşandı.
iki bin yirmi beş Avrupa Ümit Genç ve yirmi bir yaş altı Karate Şampiyonası'nda heyecan başladı. Polonya'nın Bielsko-Biała kentinde düzenlenen şampiyonada Türkiye yirmi biri erkek yirmi biri kadın olmak üzere toplam kırk iki sporcuyla temsil ediliyor. Turnuvanın ilk gününde yirmi bir yaş altı katada Damla Su Türemen yarıştı. Rakiplerini saf dışı bırakan Türemen adını finale yazdırdı.
Çok mutluyum gerçekten, son U yirmi bir Avrupa Şampiyonam. Ee, son senemde final yapmanın mutluluğunu yaşıyorum. İnşallah şampiyonlukla taçlanır.
Ümitler yetmiş kilo erkeklerde sahne alan Tuna Bayram Bolat ise Kumite'de yarıştı. Bolat, üçüncülük müsabakasında Lüksemburglu Matel Pieranton'u mağlup etti ve bronz madalya kazandı.
Burada olmaktan çok mutluyum. Tabii bu seviyeye gelmek için çok çalıştım. Başta ailem ve antrenörüm Ali İre'ye çok teşekkür ederim. Milli takım antrenörümüze çok teşekkür ederim.
Avrupa Şampiyonası'nın ikinci gününde ise heyecan yine doruktaydı. Milli takım günün sonunda Kata'da ve Kumite'de üç bronz madalya kazandı.
Polonya'da düzenlenen iki bin yirmi beş Avrupa Ümit Genç ve yirmi bir yaş altı Karate Şampiyonası'nda heyecan sürüyor. Organizasyonun ikinci gününde Kata Ümit Genç Erkek Milli Takımımız finale yükseldi. Kadın milli takımımız ise bronz madalya kazandı.
Türkiye'ye bu gururu yaşattığımız için çok mutluyuz. İnşallah bir sonraki sefere Türkiye şampiyonluğundan e, buralara kadar gelip Avrupa'yı da temsil edeceğiz güzel bir şekilde.
Öncelikle çok mutluyuz. İnşallah bir sonraki turnuvalarda ülkemize şampiyonlukla dönmeyi nasip eder Allah. Kamp hocalarımıza, teknik direktörüne, e, aynı şekilde Adnan Hoca'ya çok teşekkür ederiz.
Gerçekten çok mutlu bir duygu. Ülkemize üçüncülük kazandırdık. İnşallah bir sonraki Avrupa Şampiyonası'nda şampiyonlukla döneceğiz. Ee, bu bir aylık süreçte bize yardım eden hocalarımız ve teknik kurul, aynı zamanda en büyük katkısı olan bize Adnan hocamıza teşekkür ediyorum.
Türkiye'ye bu gururu yaşattığımız için çok mutluyuz. <laughs> İnşallah daha birinciliği nasip eder Allah. İnşallah.
Tabii ki hedefimiz e, birinci olmaktı, şampiyon olmaktı ama e, üçüncülükmüş nasibimiz. Kürsünün her yeri güzeldir diyoruz. E, tüm camiamıza, e, ülkemize hayırlı olsun diyoruz.
Kumite'de ise erkekler altmış sekiz kiloda Ahmet Yiğit Halıcı finale adını yazdırdı.
Zorlu bir maç oldu benim için. E, dört tane maç yaptım. Şimdi finalimi bekliyorum. Yarın finale çıkacağım. Azeri bir rakibim var. Kardeşiz. İnşallah ikimiz için de hayırlısı olur. Heyecanlıyım.
Kumite Gençler kırk sekiz kiloda Defne Eda Yıldırım bronz madalya kazandı.
Çok güzel geçti maç. Ee, bayrağımız çok daha iyilerini hak ediyordu. Ee, bu sefer üçüncülük oldu. İnşallah bir sonrakine altın madalyayı alacağız. Türkiye genel klasman şampiyonu olacak. Bir sonraki Avrupa Şampiyonası sözünü veriyoruz. Rabbim inşallah nasip eder.
E, Eda'yı tebrik ediyorum. İnşallah bir dahasında final yapacağına söz verdik.
İnşallah.
yirmi bir yaş altı kumite elli beş kiloda Buse Kılıç da Avrupa üçüncüsü oldu.
Polonya'da üç gün süren Ümit Genç ve U yirmi bir Avrupa Karate Şampiyonası'nı Türkiye bir altın, iki gümüş ve dört bronz madalyayla tamamladı.
Polonya'nın Bielsko-Biała kentinde düzenlenen Avrupa Ümit Genç ve U yirmi bir Karate Şampiyonası sona erdi. Karate milli takımımız son gün oynanan final maçlarında bir altın, iki gümüş madalya kazandı. Kumite'de genç erkek altmış sekiz kiloda Ahmet Yiğit Alıcı finalde muhteşem bir performans sergileyerek Avrupa şampiyonu oldu.
Ee, çok mutluyum. Benden sonra iki finalimiz daha var. İnşallah onları da alırız. Üç altınımız olur. Ee, mutluyum. Çok çalıştım, çok emek verdim. Hak ettiğim yerdeyim. Teşekkür ederim.
Kata'da ise Ümit Genç erkek takımımız gümüş madalya kazandı.
Sporcularımı kutluyorum. Ee, yani bu iş, bu iş uzun bir süreç. Ee, gerçekten meşakkatli bir iş. İnşallah önümüzdeki sene Avrupa Şampiyonluğu için daha çok çalışacağız. Bana söz verdiler. Ee, tekrardan kendilerine teşekkür ediyorum. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
İkincilik nasip oldu bize bugün. Ya önümüzdeki sene inşallah Avrupa Şampiyonası'nda madalya alacağız, birincilik alacağız.
Kata'da U yirmi bir kadınlarda Damla Su Türemen final maçını kaybederek gümüş madalya aldı. Karate milli takımımız bu sonuçla Ümit Genç ve U yirmi bir Avrupa Karate Şampiyonası'nda bir altın, iki gümüş ve dört bronz madalya olmak üzere toplamda yedi madalya kazandı.
Türkiye Karate Federasyonu Başkanı Ercüment Taşdemir ile birlikteyiz. Avrupa Şampiyonası'nı değerlendirecek bize. Başkanım, toplamda yedi madalya ile şampiyonayı tamamladık. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, göreve geldiğimiz tarihten itibaren yüz günlük süreç içerisinde ilk şampiyonamız. Tabii e, bir altın, iki gümüş ve dört bronzla şampiyonayı kapattık. E, bunun daha iyi olması için elimizden geleni yapacağız. Eksikliklerimizi biliyoruz. E, sporcularımızın eksikliklerini biliyoruz. E, tabii uzun süreçte e, önceki dönemde sporcularımız sadece bir Türkiye şampiyonasına katılırken biz artık aldığımız önlemlerle bu yıldan itibaren e, Türkiye'de beş Premier Lig çalışmasını başlatıyoruz. E, burada sporcularımızın sürekli maç yaparak harekette, zinde kalmasını sağlayacağız. Bu anlamda da e, ben her zaman bu yılı bir geçiş süreci olarak e, vurgulamıştım. Ama şu andan itibaren e, sporcularımızın net olarak eksiklikleri belli. E, tedavi edeceğiz her şeyi ama durumumuz iyi yani. Başarılıyız da.
Güzel bir şampiyona geçti ve yedi madalya ile şampiyonayı tamamladık. Neler söyleyeceksin?
Evet. Burada en sevindirici olan hiçbir e, sporcumuzun sakatlanmadan ülkemize tekrar geri dönecek olması. E, Polonya'nın Bielsko-Biała kentindeyiz. yedi dokuz Şubat tarihlerinde düzenlenen turnuvaya katıldık. E, yedi madalya aldık. E, bir altın, iki gümüş, dört bronz olmak üzere. E, takımımız güzel, sporcularımız güzel, daha da güzel olacak. Daha da geliştirecekler kendilerini. Biz onları her türlü desteği vermeye daha da devam edeceğiz. Ve ileriki dönemlerde Türkiye Karate Federasyonu olarak Türk sporuna yeni isimler altın harflerle kazıyacağız. Ben buna inanıyorum.
U yirmi bir Kata'da Damla Su Türemen gümüş madalyayı boynuna taktı. Kendisi yanımda. Hemen dönmek istiyorum. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir mücadeleydi. Nefes kesti izlerken seni. Performansın çok güzeldi. Neler söyleyeceksin?
Çok teşekkür ederim. Ee, U yirmi bir kategorisindeki son maçımdı. Ee, finalle ve ikincilikle kapatmaktan tabii ki mutluyum. Gönül isterdi şampiyonluk olsun. Elimden geleni yaptım, mücadele ettim altın madalya için. Umarım bundan sonraki maçlara ülkeme Avrupa Dünya Şampiyonluğu kazandırmak, e, istiyorum. Bize destek veren herkese çok teşekkür ederim. T R T ekibine de bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz Damlacığım. Gururumuzsun. Daha nice başarıların olsun.
Bronz madalya senin oldu. Neler hissediyorsun?
Ee, gönlüm isterdi ki şampiyon olmak, finale kalmak ama nasibimde bu varmış. Çok çalıştım, çok emek verdim. Arkadaşlarımla beraber bayağı güzel bir vakit geçirdik. Yani antrenman açısından, kamp açısından. Ee, sonucu bronz oldu ama inanıyorum ki ileriki mücad- ileriki mücadelelerimde, maçlarımda daha iyisi olacak. Ee, daha iyi yerlerde olacağıma inanıyorum. Çalışmaya devam edeceğim. Pes etmek yok. Çalışacağız.
Ümit Genç Kız Kata takımımız bronz madalya aldı ve şu anda hepsi yanımda. Tek tek duygularını sormak istiyorum. Çok güzel bir başarı, çok güzel bir performans sergilediniz. Neler söyleyeceksiniz?
Eee, İkinci Avrupa maçımızda böyle bir başarı elde ettiğimiz için ve Türkiye'yi temsil ettiğimiz için çok mutluyuz, gururluyuz. Eee, emeği geçen herkese, kamp hocalarımıza, Adnan Hoca'ya ve yanımızda oldukları için ailelerimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bu yaşta çok güzel bir başarı. Sen neler söyleyeceksin?
Eee, Türkiye'ye bu madalyayı kazandırdığımız için çok gururluyuz, çok mutluyuz. Eee, emeği geçen antrenörlerimize, Adnan hocamıza, ailelerimize çok teşekkür ederim. <laughs> Çok heyecanlıyız. Eee, daha çok çalışıp inşallah altın madalya ülkemize kazandıracağız.
Çok teşekkür ediyoruz ve hemen yan tarafıma dönmek istiyorum. Kupa senin elinde yükseliyor. Neler hissediyorsun? Büyük bir e, çaba, emek ve ardından kupa sizin oldu. Neler söyleyeceksin?
Ülkemize şampiyonluk tabii ki çok yakışırdı. Ee, inşallah bir sonraki maçta ülkemize şampiyonlukla dönmeyi nasip eder Allah. Emeğe geçen ailemize, Adnan hocamıza, kamp e, antrenörlerimize çok teşekkür ederiz. Ee, daha çok çalışıp daha ileri nasip eder inşallah Allah. Bu kadar.
Çok güzel bir takımsınız, çok güzel bir takım ruhu var. Neler söyleyeceksin?
Gerçekten ülkemize bronz madalya getirmek çok mutluluk verici bir durum. İnşallah bir sonraki Avrupa Şampiyonası'nda şampiyonlukla döneceğime gönülden inanıyorum. Emeği geçen herkese, en önde Adnan Çelen olmak üzere bütün hocalarımıza ve ailemize çok teşekkür ederim. Kızlarla gerçekten çok iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah bir sonraki Avrupa Şampiyonası'nda şampiyonlukla döneceğiz.
Daha çok yeniyiz, daha çok çalışacağız inşallah.